Özellikle de böyle belirsizlik dönemlerinde ben endeksi dolar bazı bakmayı daha çok tercih ediyorum. Orada büyük resim çok daha net bir şekilde gösteriliyor, görünüyor. Tabii bu yani dolar bazı bakılmasının sebebi tabii ki burada biraz daha fiyatların indirgenmiş halini görüyoruz. Yani imkanı olan arkadaşlar enflasyonu da kullanabilir. Enflasyon bazında enflasyonu kullanarak endeksin şu anki durumunu ya da hisselerin fiyatlamalarını da ölçebilir. O da bir alternatif olabilir. Ama en pratik yani sapma çok büyük olmayacaktır ama dolar bazı bizim için çok daha herkesin ulaşabileceği bir veri. O yüzden endeksi dolar bazında incelemeyi daha çok tercih ediyorum. Çünkü TL bazında baktığımızda ben açıkçası büyük resimden uzaklaşıyorum. Yani eski alışkanlıklar, çünkü burada enflasyon fiyatların üzerinde oluşmadığı için, onu etkisini net olarak göremediğimiz için böyle grafiğe baktığımızda çok böyle hızlı yukarı yönlü yükselişler, çok uzun çubuklar, efendime söyleyeyim. Bu da açıkçası yani daha nereye kadar böyle yükselebilir yani gibi bir görüntü oluşuyor. Yani özellikle de burada teknik analize yeni başlayacak arkadaşların burada çok büyük böyle kafa karışıklığı oluşabilir. Yanılma ihtimali çok daha yüksek olabilir. Ama dolar bazında baktığımızda buradaki belirsizliğin sis perdesinin biraz daha net bir şekilde aralandığını görebiliriz. O yüzden bu düzeltmeleri biz açıkçası olası bir yukarı yönlü yükseliş trendinde endeks 8500'ü tekrar kırmaya başladığında aslında bizim hazırlıklı olmamız gerekiyor. Hangi hisselere doğru yönelmemiz gerektiği, hangi sektörler biraz daha ön plana çıkabilir ve burada hangi hisselerde hazırlıklar yapılıyor. Bunlarla ilgili bizim çalışmalarımızı bir şekilde yapmamız gerekiyor. Bununla ilgili de zaten aslında biz programlarımızda böyle örtülü de olsa bizim yaptığımız çalışmalar bir şekilde bu hisseleri de tespit etmeye yönelik hisseler. O hani iki yıldızlı, üç yıldızlı hisseler diyoruz ya. Yani onların hepsi hatırlarsak hep söylüyoruz. Yani bilançosu, temeli çok iyi olan hisselerden oluşuyor. Çok nadir teknik olarak ön plana çıkan bazı hisseler olabilir ama ağırlıklı olarak %95 hatta %90'ın üzerinde bir olasılıkla daha çok temel ağırlıklı hisselerin ön plana çıktığı hisseleri biz tespit ediyoruz. Bunlar da hisse bazında biraz daha ön plana çıkacak hisseler şeklinde, yani o gün geldiğinde endeks yukarı yönlü yükselişe başladığında bizim doğru hisselerde olmamız gerekiyor. Bunların da altyapısını bizim hazırlamış, hazır bir şekilde beklememiz gerekiyor. O yüzden bugünler biraz daha böyle bizim için hangi hisselere doğru yöneleceğiz, bunun hesaplarıyla geçiyor diyebilirim. Burada da zaten yayının sonuna doğru bu beğendiğimiz hisseleri burada sizlerle paylaşacağız. Hangi sektörler yine ön planda olması beklenebilir. Muhtemel sektörler, hisseler, bunların hepsini burada bugün paylaşacağız.